Elini indir. Elini indir, elini. İşine bak sen.
Tamam, işini yapsın herkes ya.
Tamam, biz de işimizi yapıyoruz zaten.
Hadi hep beraber. Kaldır havaya. Kaldır havaya. Kaldır havaya. Azıcık daha. Az daha. Tamam.
Hangi hastaneye gidiyoruz?
Devlet herhalde. Anadolu'ya mı? Tamam.
Aynen abi.
Bunu bağlamak 112 ekipleri Anadolu Hastanesi'ne intikal ettiriyor, bilginiz olsun.
Bir saniye, elini sıkışmasın.
Tamam. Şu alttan elini çekin.
Tamam, sen hiç elleme.
Kemerlerini biraz ben gireyim mi? Yok. Buraya bilemez.
Kaydım ben şu anda ambulansa bildirdim. Senin oraya doğru geliyor da bir
Müdahale ediyor.
Ne var gel? Senin bunu götür.
Merdiven aşağı doğru kayınca zaten tutamadı zaten.
Burada çalışan arkadaş merdivenin sonuç basamağına kadar çıktı. Diğer tarafta çalışan arkadaştan öbür taraftaki afişi bağlıyorlardı. İpi aldı. İpi alma esnasında merdiven kaydı. Arkadaş bu afişi tutmak istedi ama tutamadı. Biz de koştuk. Yakalamak istedik. Yetişemedik. Düştü yere. Düşüşüyle beraber kolunun üstüne düştü. Kafasına oradaki ufak o kapının girişi kaldırıma vurdu, kaşının orasını. Zaten biz hemen müdahale ettik. Acilde stajyer bir arkadaş, hemşire arkadaş da müdahalede bulundu. Ambulans aradık. Ambulans geldi. Kolunun kırık olduğunu farkındayım. Çünkü kolunun üstüne kötü düştü. Kolunun üstüne düşmesi iyi oldu yani. İlk darbeyi kafasına alması daha da sıkıntı olabilirdi.
Dedi ki oğlum ben sana dedim.
Yeni oldu 5 dakika olalı. Hastaneye gören bir kişi var. O şu an sanık olarak.